Kayıtta mı? Heh. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle günlük, günlük şeyleri alacağız ama abone azalmaya başlamış. Arkadaşlar niye abonelikten çıkıyorsunuz? Bana abone olanları ben de ona abone oluyorum da. Ama siz niye benim abonelikten çıkıyorsunuz? Arkadaşlar video çekmek canım istemiyordu bir, bir iki gün. Çekmedim. Yani bir iki gün çekmedim diye niye abonelikten çıkıyorsun? Anlamıyorum. Neyse arkadaşlar. Hmm. Şey yapalım. Bugünkü günlük şeyimizi alalım. Bugün günlük vlog çekeceğim. Günlük vlog. İlk olarak P K X'de şöyle yaparım. Evime girerim. İlk olarak uykudan uyanırım. Arkadaşlar gerçek hayatta çekmek yerine oyunda çekeceğim bunu. Uyanırım. Ondan sonra işte banyoya giderim. İşte uyandıktan sonra işte otururum böyle televizyon, telefon falan bakarım. Böyle televizyon izlerim. Ondan sonra şöyle telefon bakarım. İşte sonra evde yiyecek bir şeyler yerim. Şöyle. Evde ne varsa falan yerim yani sabah. İşte ondan sonra bazen dans ederim. Dans ederim. Sonra bu oyuna girerim. P K X'de oyununa girerim. İşte oyun oynarım. İşte bazen video çekerim.
<laughs> Evet, oyun içinde oyun. <laughs> Neyse, boş ver. Evet arkadaşlar, video içinde video çekiyoruz arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle şey yapıyoruz. İşte böyle video çekelim arkadaşlar. İşte ne bileyim. Bu oyuna girelim, böyle video çekelim. Sonra bilmem ne güzel petler almaya çalışırım. Arkadaşlar ayıcık almak istiyorum. Canım ayıcık istiyor. Arkadaşlar Trix şey değil mi ya? Yorumlara yazabilir misiniz? Trix ee, Trix değerli değil mi? Arkadaşlar yorumlara yazabilir misiniz? Arkadaşlar telefona bakanlar genellikle cevap vermiyor. Neyse hızlıca girelim. Arkadaşlar lütfen abonelikten çıkmayın. Amacım yüz abone olmak arkadaşlar. Lütfen. Onda Trix varmış arkadaşlar. Benimki değil. Aa, arkadaşlar ben şey yapmıştım. Waffle ayıcı almıştım. Ama binek değil arkadaşlar. Hemen buradan çıkalım. Çünkü arkadaşlar ortamdan şey yapmıyorlar. Aa, neydi? Eğer ayıcık aynı aynı Waffle ayıcıyla olan yerde aynı Waffle ayıcı olan yerde takas yap, yapmazlar benimle. Çünkü onun bineği var orada. Çünkü ben de verir şey yaparsam yapmazlar. Arkadaşlar ya ben şey alacağını sanmıyorum Waffle ayıcığını. Binek yapabileceğimi. Ha şuna bak bari. Adı garipmiş. Bekle abicim bir gitme. Gitme. Ya buradaki herkes sanki ne bileyim garip. Ya arkadaşlar üstüne tıklanmıyor ya. Bize tıklanmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar bize nasıl tıklanmasını sağlayacağız? Bize tıklanmıyor.
Ya ne bileyim arkadaşlar, böyle pet toplamaya çalışırım ama. Neyse arkadaşlar, tıklanmıyor. Bugün video çok kısa olabilir. Çünkü günlük vlog. Ya arkadaşlar rüyamda e, beş yüz falan olmuşum. Arkadaşlar yüz elmas çıkmıyor ki ya. Hiçbir şekilde. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Mesela şu altı bin olan, dört bin olan burada altı bin falan filan çıkıyor. Arkadaşlar bundan iki tane oluyor. Biri çok pahalı, biri çok ucuz. Bak ikisinin arasındaki farkı göstereceğim arkadaşlar. Biri çok pahalı, biri çok ucuz. Bak bu. Bu ucuz olan. Arkadaşlar bu da pahalı olan. Bu da pahalı olan. Arasındaki farkı görüyor musunuz arkadaşlar? Boşuna lütfen para harcamayın. Ucuz olanını seçin. Hatta, hatta arkadaşlar ben uçayım. Arkadaşlar benim başkaları bunu yaptığı zaman ben uçmuyorum çünkü beni engelliyor dediğim şey. Heh. Ayıcık diyelim. Tamam. Gösterelim ilk olarak su aygırı. Arkadaşlar rezil olacağız. Galiba. Ne bileyim. Arkadaşlar üstüne yazı yazayım, inşallah okumuyordur. Bilmiyorum. Böyle yaptık. Siber kedi. Arı. Köpek mi? Evet. Ama buna kötü bir şey verirsen arkadaşlar bu yumurtadan çıkıyor ama bakalım. Bunu mu diyorsun ya? Bu mu diyorsun?
Oldu canım. Ben de Spiderman. Allah Allah. Ben onu kabul etmem. Maalesef canım. Yok istemiyorum. Arkadaşlar sevimli. Yani kolay bulunuyor. Tabii bak şu yumurtalardan çıkıyor arkadaşlar. Bu yumurtalardan çıkıyor. Arkadaşlar ama yumurtalar pişmeden önce yetişmeniz gerekiyordu. Arkadaşlar YouTube e, şeyler e, mesela şunları satıştan kaldırmışlar arkadaşlar. Arkadaşlar bakar mısınız? Satıştan kaldırmışlar. Arkadaşlar hmm, şans bilgisine bakalım. Arkadaşlar hepsini aynı yapmışlar bunları. Arkadaşlar ben şey yapacağım. Daha fazla paralı değil mi ya şunlar? Bakın arkadaşlar beş. beş bak yirmi beş. yirmi. Arkadaşlar ayı, ayıcın görünüşüyle mi seviyorsunuz bunları? Hadi biri kabul etsin ya. Arkadaşlar birilerine tıklayamıyorum ki. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Heh. Arkadaşlar biri kabul etti bak. Aynı kişi ya. Senin güzel petin yok ki. Tamam. Tamam hadi. Bu özel bir şey. Ya abi ya. Hadi. Abi düzelmiş düzelmiş tamam. Arkadaşlar bu ge- gerçek özgü değil. Yanlış ya. Yani bu kişi sahte. Birilerinden pet toplamak için açmıştır bence. Bir, bir küçücük ayıcık varmış. Ha, hadi ama ya. Abi. Neyse.
Bu videonun sonuna geldik. Görüş. Ay, ne yapıyorum ben? <laughs> Tamam. Kız şaşırdı. Bekle. Bir şuna bakayım. Kabul edecek mi acaba? Neyse arkadaşlar, bu videonun da yeter artık, bana istek atmayın. Ben videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar. Ya yeter ya. Bana istek atmayın yeter. Ay. Tamam, bu son olsun. Hayır. Bir küçücük acık varmış. Ben ona kabul etmem. Beni onunla kandırmaya mı çalışıyor? Aynısı bende var, aynısı. Aynısı bende var bak. Bak. Aynısı bende var. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Görüş. Arkadaşlar rahatsız etmeyin. Kanalım için bir video çekiyorum. Lütfen video kapanışını şey yapın. Kanalım için, bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Allah Allah. Kapanış diyemiyor muyuz ya? Kapa. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Emin misin? Tamam. Sana ne versem? Ya binek verem. Neyse. Şu bakımlı köpeği var. Neyse arkadaşlar, kapanış sonra yaparım. Neymiş bakın. Arkadaşlar böyle kişiler sahte. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kimse bize şey yapmadan hemen şey yapalım. Ki bu videonun videosunun sonuna geldik. Görüşürüz.